Herkese merhaba, ben Buket Nizamoğlu. Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Evet, beklenen video geldi. 2026 yılında acaba 12 burcu neler bekliyor? Dilim döndüğünce sizlere geniş geniş aktarmaya çalışacağım. Öncesinde tabii ki kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı, videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve sevdiklerinizle videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz demek istiyorum. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, 2026 yılında acaba sizleri neler bekliyor? Nasıl bir astrolojik döngü içerisine giriyorsunuz? İsterseniz hemen anlatmaya başlayalım. Öncelikle Güneş ve Ay tutulmaları 2026 yılına damgasını vuracak sizler için çok önemli tutulma deneyimleri yaşayacaksınız. İlk etapta buradan başlamak istiyorum. Kova ve Aslan aksında gerçekleşecek olan tutulma serileri sizi kadersel yollara sürükleyecekmiş gibi duruyor. Şubat ve Ağustos ayları bu anlamda oldukça önemli. Büyük değişimler var. Hayatınızda her şeyin topluca değiştiği bir tesir devreye giriyor. Bu anlamda 2026 yılı sizin için bir milat enerjisi sunuyor diyebiliriz. İlişkilerle alakalı, oturduğunuz yerle alakalı, oturduğunuz ev ve coğrafyayla bağlantılı meseleler çok aktifleşiyor. Pek çok akrep ve yükselen akrep iş değişikliği, ev değişikliği, yer değişikliği, coğrafya değişikliği yaşayabilir 2026 yılında. Bu yıl bu anlamda demek ki oturduğunuz yerle alakalı etkiler çok aktif ama bu değişiklik evlenerek de oluşabilir. Yani bazı akrep ve yükselen akreplerin evlenmeyle ilgili gündemlerinin de devreye girebileceğini düşündüğüm bir yıl. Lakin 19 Haziran'la 18 Eylül tarihleri arasında Kiron'un Boğa burcunda evlilik ve ilişkiler aksınızda hareket edecek olması özellikle yaz döngülerinde ilişkiyle ilgili temalarda bazı zorlukların oluşabileceğini ne yazık ki anlatabilir. Peki iş hayatınız nasıl diye baktığımda tabii Güney Ay düğümünün iş aksınızda dolaşacak olması 27 Temmuz 2026 tarihi itibarıyla başlayan 1,5 yıllık süreçte biraz dezenformasyonlar yaratacakmış gibi duruyor. Yani kariyerinizle ilgili meselelerde daha dikkatli ve temkinli adım atılması gereken koşullar var diyor 2026 döngüleri. 26 Nisan itibariyle Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçecek olması ve önünüzde yeni bir 7 yıllık döngü açacak olması 8. evinizi tetikliyor. Dolayısıyla bazı krizler, sınavlar, testler, zorluklar olacak diyor. Fakat bilinç dünyasında çok büyük sıçramalar yaşayacak ve akrep ve yükselen akreplerin sezgileri katlanarak artacak diyor. Yani manevi alanlarda, soyut konularda, spiritüel alanlarda daha sıra dışı koşullara evrildiğinizi, sezgilerinizi daha fazla kullandığınızı düşünebiliriz. Fakat dünyevi olarak baktığımızda 8. ev ne yazık ki bazı zorluklarla alakalı, özellikle maddi zorluklarla çok alakalı. Demek ki Nisan itibariyle başlayan döngüde kaynaklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle dış kaynaklar, miraslarla ilgili konular, nafakalar, tazminatlar, vergilerle ilgili meseleler, sigorta primleriyle ilgili alanlar, varsa eşinizin kaynaklarıyla ilgili meselelerde ani ve beklenmedik olayların devreye girebileceği koşullar var. Bu anlamda türbülanslı bir süreç olabilir. 30 Haziran'a kadar olan süreçte Jüpiter Yengeç Burcu'nda transitine devam edecek ve doğum haritanızın 9. evinde hareket ediyor olacak. Dolayısıyla 30 Haziran'a kadar olan süreçte biliyorsunuz Jüpiter şans gezegeni, şanslı etkileri 9. ev üzerinden alacaksınız. 9. ev dediğimizde çoğunlukla uluslararası konular aklımıza gelir. Demek ki uluslararası temalarla alakalı şanslı ve kısmetli bir süreç var. Akrep ve yükselen akreplerin vizyonları genişliyor, idealleri genişliyor ve bu anlamda da şanslı ve kısmetli bir sürece geçiş yapıyorlar diyebiliriz. Biraz seyahatler artış gösterebilir gerçekten. 30 Haziran'dan sonraki süreçte Jüpiter'in Aslan Burcu'na geçişi, 10. evinizden gelen bir enerji, kader noktanızdan, haritanızın tepe noktasından gelen bir enerji. Böyle her zaman herkese nasip olmayacak bir frekans, ancak 12 yılda bir gelen bir frekans gibi düşünün. Jüpiter 10. evinizde hareket ediyorsa demek ki iş bekleyen, terfi bekleyen, kariyer hedefleri olan akrepler için çok kısmetli bir dönem başlıyor. Yani demek ki yılın ortasından itibaren sevgili akrep ve yükselen akreplerin terfileri söz konusu olabilir ya da güzel kazançları olan iş teklifleri artış gösterebilir. Sanki çoğunlukla uluslararası konuların daha aktif olacağını düşündürtüyor bana. Yani biraz daha yurt dışı bağlantılı işler bazında daha aktif, daha şanslı bir iş hayatını sizlere getirebilecek bir dönem olacak diyebiliriz. Plüto uzun zamandır 4. evinizde hareket ediyor ve yıllarca bu hatta kalmaya da devam edecek. Plüto biliyorsunuz bir şeyi yıkıp yeni baştan inşa etmekle alakalı, 4. evde daha çok oturduğumuz yerle alakalıdır. Bu anlamda demek ki biraz evvel söylediğim diğer transitlerin etkisiyle de eşleştirme yaptığımızda evet, gerçekten bir ev değişikliği, bir adres değişikliği akrep ve yükselen akreplere gelecek gibi duruyor. Bu belki zorunlu bir geçiş de olabilir. Yani keyfe keder, isteğe bağlı bir geçiş olamayabilir. Yani belki bir kentsel dönüşüm etkisiyle, belki bir tayinle devreye girebilecek bir tesir olabilir ama yine de olumlu manada doğum haritanıza göre evlenerek bir ev değişikliği ya da şehir değişikliğini gündeme getirecek bir transitte olabilir. Olumsuz manada Plüto 4. evde hareket ediyorsa hayat temelden, kökten büyük bir sarsıntıya uğrayacak ve büyük bir değişim yaşanacak demektir. Demek ki akrepler küllerinden yeniden doğacaklar, bir şeyler yıkılıyor ve yeni baştan doğuşa geçiyor gibi düşünebiliriz. Ama her ihtimale karşı akrep ve yükselen akreplerin hem ailelerinin hem kendilerinin 2026 yıl genelinde özellikle Şubat, Mart ve Ağustos yani tutulma döngülerinde sağlık koşullarına dikkat etmesinde fayda görüyorum. 25 Ekim ile 14 Kasım arasında Merkür Akrep Burcu'nda retro yapacak. Bu dönem çok fazla dejavular olacak. Çok fazla geçmişe ayna tutan koşullar olacak. Yine benzer dönemde özellikle 2 Ekim ile 15 Kasım arasında Venüs'ün de Akrep Burcu'nda retro yaptığını düşünürsek, daha sonra Venüs terazide retrosuna devam edecek ama genel olarak retro etkisi Venüs Akrep'le başlayacak. Bu anlamda demek ki sonbahar döngülerinde hem Merkür retrosu hem Venüs retrosu nedeniyle akrep burçlarının hem iletişime hem de ilişkilere hem de belki parayla ilgili maddi temalarla ilgili meselelere biraz dikkat etmesi, oralarda çok önemli radikal kararlar içerisinde olmaması önemli diye düşünüyorum. Özellikle Ekim ayında kişisel bakım konularında akrep burçlarının daha temkinli davranışlar sergilemeleri iyi olacaktır diyebiliriz. Satürn ve Neptün'ün Koç burcunda uzun yıllar boyunca aslında hareket ediyor olması doğum haritanızın 6. eviyle ilgili meseleleri ön plana çıkartıyor. 6. ev dediğimizde biraz daha günlük rutin işlerle alakalı, iş hayatımızla alakalı ve sağlığımızla alakalıdır.
Dolayısıyla 2026 genelinde özellikle kış döngülerinde daha bariz olarak hem iş hayatıyla ilgili meselelerde hem de sağlıkla ilgili temalarda daha temkinli ve dikkatli geçirilmesi gereken durumlar var. Olumlu manada iş hayatıyla ilgili bir sorumluluğun devreye girebileceği, hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz, ideallerinize koşabileceğiniz yeni gelişmelerin devreye girebileceğini de anlatan bir transit dönemi var diyebiliriz. Özellikle Ocak ve Şubat döngüleri bu anlamda oldukça önemli duruyor. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle hepinize harika bir sene diliyorum. Sevgiyle kalın.